Hocam, toplumun erkek tanımı ergen erkekleri nasıl etkiliyor?
Bu soruya eğilmeden önce sormamız gereken başka sorular var. Mesela erkek olmak ne zaman başlar? üç yaşında mı? beş yaşında mı? Yoksa on beş yaşında mı? Daha önemlisi, erkek olmak ne demek? Kim bunu tanımlıyor? Toplumun erkek tanımı erkene çekilmiş bir sınav gibi. Daha sesin yeni kalınlaşmaya başlamışken birileri sana nasıl davranman gerektiğini fısıldar. Erkek dediğin güçlü olur. Ama bu güç kasla, bastırmayla, öfkeyi dışa vurmakla eş anlamlıdır. Sakince ağladığında kız gibi. Korktuğunda tavuk. Kararsızsan erkek adam dediğin bilir ne yapacağını. Peki ya gülümsersen? Ama çok değil. Yoksa fazla yumuşak mı oldun? Gülüşün yeterince karizmatik değilse seni dinlemezler. Çok konuşursan gevezelikle, susarsan ilgisizlikle suçlanırsın. Sınır koyarsan isyankar. Sınır koymazsan ezik olursun. Bir delikanlıya bu kadar zıt şey aynı anda nasıl yüklenir? Cevap basit. Erkeklik bir yarış ya da bir yarış haline getirildi. Kim daha az duygusal, kim daha çok sert, kim daha az ağlıyor, kim daha çok dominant, kim daha kaslı, kim daha sportman, kimi kızlar daha çok seviyor. Yetmedi. Ama bu yarışın başka başlıkları da var. Daha alt kategorileri. Mesela alfa erkek ol diyorlar. Herkese hükmet, lider ol. Sakın duygularını gösterme. Kadınlar alfalara bayılır. Sigma erkek ol diyorlar. Sistemin dışında kal ama yine de güçlü görün. İnsel olmakla suçlanıyorsun. Çünkü yeterince flört etmiyorsan sorun sende olmalı. Bu etiketler on dört yaşındaki bir çocuğun zihnine sızıyor. Siz vermeseniz bile toplumdan sızıyor. Ve bir süre sonra artık şunu sormuyor. Ben kimim? Bu soruyu her an sormak önemli aslında. Ama onun yerine şu geliyor. Hangisi olmalıyım ki kabul göreyim? Benim sevdiğim şeyler değil, başkalarının sevdiği şeyler. Oysa bu yarışta herkes biraz eksik. Çünkü kimse gerçekten kendisi olamıyor bu yüzden. Ergenlikte bu kimlik baskıları çocukların iç dünyasında ve sosyal ilişkilerinde sizin tahmin ettiğinizden çok daha fazla etki yaratıyor büyük duygularla. Kaygıya, utanca, öfke patlamalarına, bastırılmış duygulara, yalnızlığa ve çoğu zaman duygu körlüğüne, yani aleksitimiye. Bir erkek ergen ben neden böyle hissediyorum değil, bunu hissediyorsam bozuk muyum diye sormaya başlıyor. Gerçek şu: erkeklik tek tip değil.
Erkeklik sadece kas değil, sadece kontrol değil. Erkeklik bazen sınır koymak. Bazen birine yardım et bana diyebilmek. Erkeklik bazen hayır demek. Bazen kendine sarılmak ve bazen bilmiyorum ama deniyorum diyebilmek. Ama bu farkındalığın tohumunu önce biz yetişkinler ekeceğiz. Adam ol da ağlama değil, canın yandığında ağlayabilirsin veya anlatabilirsin diyeceğiz. Güçlü olmak bazen yumuşak olmaktır diyeceğiz. Her duygu insan olmaktır diyeceğiz. Çünkü insan olmanın bir zirvesi varsa o da kendin olma cesaretidir. Ben buna kendi olma lüksü diyorum aynı zamanda. Bu cesaret, bu lüks yarışa değil kendine dönmeyi seçtiğinde başlar. Hadi sizin yorumlarınız varsa paylaşın bizimle.